Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kuzu çevirme, piliç çevirme, e, kıyma makinesinde kullanabileceğiniz hız kontrol ünitesi ve cam silecek motoruyla kullanabileceğiniz bir cihazı tanıtacağım. Cihazımız üzerinde açma kapatma tuşu, sigortamız, yön tuşu, hız kontrol on iki ve yirmi dört olarak yön tuşumuz da mevcut. on amperlik bir sigorta ve yedek sigortası şurada. iki yüz yirmi ile çalışmaktadır cihazımız. Şurada da hemen fan soğutmamız var. P V M'dir. Fişimizi takalım. Görmüş olduğunuz gibi çalıştı. Fanımız da çalıştı. Yön ileri yönde. on iki voltta şu anda. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi. Torkludur. Oto cam silecek motoru kendisi. Kısalım. Yönümüzü yirmi dörde çevirdik. Hız fark edecektir zaten. Kısalım. Yönümüzü değiştirelim. Geri yönde şu anda. Bu da on iki. on ikinin de son hız ayarı da bu şekilde. Projelerinde kullanmak isteyen arkadaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. İyi günler de kullanın.